Selamun aleyküm beyler. Bugün sizlere hileli adamın yapmış olduğu şeyi göstereceğim. Hileyi göstereceğim. İşte ilk önce hilemizi yönetici olarak açıyoruz. Sonra insert tuşuyla hileyi gizleyip açabiliyoruz. Gizli aç, gizli aç. Neyse. Delete ile de kapatabiliyoruz hilemizi. Şimdi Wolfteam hesabımıza giriş yapıyoruz. Eğer burası sizde gözükmeyebilir. Ama anne. Beyler E'ye basınca uçma hilesi aktif olduğu için o yüzden CSH diyor. CS'yi burada aktifleştiriyor. Otomatik bypass var. Ya de burada hiçbir şey aktif etmeyin. Of, hiçbir şey aktif etmeyin. Hiçbir şey aktif etmeyin. Hiçbir şey. Şimdi Wolfteam'e giriyor. Tabi siz de görüyorsunuz ben ne mantıkla Wolfteam'e giriyor desem. Mal gibi. Veya burada hileyi bir kere ya, gözler hile açık dursun orada. Şimdi kapatıp insert şey yapıp gölgeye girelim. Beyler hile alıntıdır. Hileli adamdan aldım. Hileli adamın bak kadar hileli adam yazıyor zaten. Ellerine sağlık. Elleri dert görmesin, olsa olmasa ne yaparız bilmiyorum. Neyse şimdi bir sürü kartal da var da neyse boş ver. Başlayalım beyler.
Görev tamam. Kazandık.
So 0 CP of 0 CP Rapid Fire Wolf bize.
Bölgedeki tüm düşmanları
Ya hemen böyle oyunun bir ağzına tüküreyim.
sinsi atak. Büyük kafadan.
Wall shot'u açmamışız.
Sinsi atak. İkili combo.
Sallama göre yargılıyoruz.
Savaş.
Wall shot.
Tam sinsi atak. Süper.
Eğer şimdi böyle işte.
Eğer kanalıma abone olursanız bu arada kanalıma abone olursanız çok fena sevinirim.
Tam kafadan. Üçlü combo. Ölüm. Dörtlü combo. Uzman. Tam kafadan. Beşli combo. Mükemmel. Kral. Kral. Son bir. Tam kafadan.
Eğer oyun işte ağzına böyle tükürülür. Oh. Beyler bir de Teamkill'le Always Headshot'ı unuttuğum halde atmadı yani. Çok büyük bir hile. Lan yıldızın olduğu odada da hile açılmaz. Neyse beyler. Bugün kadar yeter. Beyler kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Lütfen abone olun. Daha çok Wolfteam hilesi için kanalıma abone olun. İyi seyirler.